Avrupa'ya geldim, taahhütten donuyorum ya. 3 aylık, 5 aylık, 1 senelik, 2 senelik karı taşıyorlar ya. Bu karı çamaşır değil, ayakkabı değil, taksi değil, eskidi modası eskidi desen. Ama Allah bunun acısını hepimize çektiriyor. Belalar, hastalıklar, hiçbir şey yok, gönül darlığı var, huzur bulamıyoruz. Cehennem ateşi gibi sıkılıyoruz. Genç genç insanlar sinir hastalıklarıyla sinir mütehassıslarına gidip avuç avuç hap yutuyorlar. Hayır hayır, İslam huzur dinidir. Karı kocalık saadet kapısıdır. Allah bilen sinir hapı yutmaz. Sinirleriniz sizin mağaradaki maymunun, indeki köpeğinki gibi bozulmuş. Köpek köpeğe hav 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 hav. Avrupa'da geziyorum, köpekleri evlere sokuyorlar. Koltuklara oturtuyorlar. Ya hayretle bakıyorum, Alman'ın elindeki köpek, sözüm meclisten hepinizden uzak olsun. Şu Alman'ın elindeki köpeği görünce hav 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 birbirine saldırıyor. Birbirine hatır sormuyor. I love you very much, nasılsın? You guess demiyor. How are you demiyor. Hav hav. E kardeşim, biz insan mıyız? Hav mıyız? 3 günde karı dövülür mü? 5 günde çocuğun hakaret edilir mi? E niye? Hakkullah bilmiyor ki, Allah'ı tanımıyor ki korksa. Hakkul ibad, karı hakkı, çocuk hakkı, komşu hakkı nedir bilmiyor ki. Allah'tan korksa da kulların hakkını eda etse. E niye yıkılıyor şu dünya? İşte akıllı zannedenlerin ahmakça çirkin günahlarıyla kendi hayatını önce yıkıyor. Kendisini cehenneme çeviriyor. Bozuk fıtratlı, asabi, deli gibi, havav gibi. Sonra aile hukukunu bozuyor. Aile hukuku da gidiyor. Onun için akıllı geçinen akılsız ahmaklar idrakla, fikirle Allah'ın hakkı bu kulda vardır. Allah Resulü'nün hadisleriyle bu kulda hakkul ibad, kul hakları vardır.